Hey! Kanatsız bir peri neye benzer?
Bilmiyorum neye?
Hiçbir şeye. Kanatsız bir periyi kim çağırmak ister?
Belki de. Kovalamaca oynayalım mı? Öyle değil mi? Bibble?
Laverna? Laverna. <laughs> Burada olduğunu biliyorum. Fungus!
<laughs> Buyurun efendimiz. Evet, kötülük dolu efendimiz.
Ah!
Mekanizmanın üstüne Sude şimdi önde. Süratle ilerliyor, engelleri geçiyor. Parkurun üst kısmını tamamladı ve alta geçti. Gizem rakibinin arkasına
Ah, Bibble.
Öyle değil mi?
Hey uçan çocuk. Ne kadar yakından uçtuğunu biliyor musun? Biz burada günün keyfini... Oh, merhaba.
Ah, neden?
Oh, yeah.
Geldiğin için sağ ol ama şimdi kaybol.
Hayır. Kanatlarım oldu.
Oh my God!